Merhabalar arkadaşlar ve bugün böyle bir soru soracağız tarot kartlarımıza. Neden bana soğudu? Neden bana karşı soğudu bu kişi? Kadın mı erkek mi hiç önemli değil. 1, 2, 3, 4 cevap haklarınız var. Soru bu. Neden bana karşı soğudu? Böyle soralım. Birinci cevap açalım. İkinci cevap. Siz hangisi kalbinize geçiyorsa onu seçin lütfen. Hangisi size daha yakın? Tarot yanılmaz. Her zaman doğru söyler. Size yanıltmaz. 4. Neden bana karşı soğudu? Birinci cevabı bakıyoruz. Tarot ne diyor? Birinci cevap, soğuma sebebi bir yer. Bakın bir yerde soğudu. Bir yerdeydiniz. Ya bu bir ev. Dört duvar yani. Ya bu bir kafe, ya bu bir yani yer. Bir yerdesiniz. Bakın kapalı bir yer. Dört duvar var. Bir yerdeydiniz. O yerde siz bir şey söylediniz. Bakın bir konuşmanız oldu. O konuşmada size biraz dengesiz buldu. Dengesiz buldu. Bakın dengesizlik söz konusu. Ve orada karşı böyle bir sizin karşı bir soğuma yaşadı. Size karşı bir soğudu. O yerde. Bakın düşünün hangi yerde olabilir. Bir şey söylediniz siz. O söylediğiniz lafı dengesiz buldu. Hoşuna gitmedi onun, soğudu. İkinci cevaba bakalım. Neden size soğudu? Şöyle söyleyeyim. Size soğuma sebebi bir. Nedense burada bakın iki tane para, maddiyat konusu. Maddiyat konusu burada bence çok yoğun. %80 maddiyat. %20 de şöyle söyleyeyim. Bir atılım, bir hareket gördü. Ya yanlış bir hareket gördü, ya yanlış bir şey gördü sizden. Ama bu bir hareket, harekete bağlı bir şey. Hareketi, bir yanlış bir şeyler, onun beğenmediğin tarzında, onun hoşlanmadığın tarzında bir şeyler gördü. Orada bir soğuma vardı. Ama maddiyat da çok önemli. Burada maddiyat %80. Üçüncü cevap, neden size karşı soğudu? Çok neden var. Bakın burada 7 neden var. 7 sebep. Çok. Duygusal sebepler var. Hareketler var. Maddisel hepsi, hepsi, hepsi. Bak düşünün. Tek tek bile anlatmana gerek yok. Hepsi tümün. Ama aynı zamanda ben büyü konusunda pek bir şey söylemem. Ama burada bir güç var. Bakın size ayrıttıran bir güç var.
Sadece bu nedenler de değil. Bakın bir güç kullanılmış olabilir. Size ayrıttırmak için. Çünkü bakın burada ayrılık, burada bir güç yani. Bir yere başvuruldu, bir yere bir şeyler yapıldı olabilir. Ve bu sebepler birliklerek soğudu karşısındaki kişi. Dördüncü cevap. Neden size karşı soğudu? Dördüncü cevap. Şöyle söyleyeyim. Bir kere çok tartıştınız. Bu bir kere iki kere tartışma değildi. Bayağı tartışma oldu sizin aranızda. Bayağı tartıştınız. Duygusallık da herhalde zayıfladı gibi bu tartışmalar sebebiyle duygusallık zayıfladı. Bir de birisinin sözünü çok dinliyor. Bak bir kişi var, erkek. Bir erkek var. Bu erkek onun için çok önemli. Çok önemli bir kişi. Bakın babası değil ama amcası değil. Kardeşi değil. Dışarıda bir erkek. Ama onun için önemli. Onun sözünü dinliyor. Onun lafını dinliyor. Artık ne demişse sizin karşısında soğuma yaşadı. İyi günler dilerim.